Merhaba arkadaşlar, Şok indirim videosuna hoş geldiniz. 5 kilogramlık Tat Küpü marka şeker 150 lira. 1 kilogramlık İçim markasına ait tereyağının fiyatı ise 295 lira. 1 litrelik Pınar marka yarım yağlı sütün fiyatı ise 26,50. 400 gramlık sele zeytin Marmara Birlik marka, bunun fiyatları ise 70 lira. Hasata marka Gönen Baldo pirinç 2 kilogramlık 69,90. 400 gramlık petekli çiçek balı Cam Petek marka, bunun fiyatı 99,50. 1 kilogramlık siyah zeytin pet camda, bunun fiyatı 160 lira. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. 500 gramlık Sütaş süzme peynirin fiyatı ise 64,50. Tat markasına ait ketçap mayonez setlerinin fiyatları ise 74,50. 4 litrelik Kırlangıç markasına ait ayçiçek yağının fiyatları 155 TL. 5 kilogramlık Söke markasına ait buğday ununun fiyatı 82,50. 32'li tuvalet kağıdı Solo markasına ait, fiyatları ise 195 lira. 20'li Doğuş marka yeşil çayların fiyatları ise 28,50. Tat Küpü markasına ait 750 gramlık küp şekerlerin fiyatları 32,50. 12'li havlular Solo markasına ait 145 TL. 1 kilogramlık kırmızı mercimek Hünkar markasına ait, fiyatları ise 40 lira. 1 kilogramlık yeşil mercimek yine Hünkar marka 49,50. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. 1 kilogramlık Hünkar marka Osmancık pirincin fiyatı 49,50. 850 gramlık süzme çiçek balının fiyatları ise 110 lira. Bal küpü küp şekerler 1 kilogram, bunun fiyatları ise 36,50. 1 kilogramlık Doğuş markasına ait Rize sarı çayın fiyatları ise 135 lira. 100 gramlık Türk kahvesi Kuru Kahveci Mehmet Efendi markası 39,50. 5 kilogramlık Omomatik toz deterjanın fiyatları ise 215 lira. 40'lı Fairy Platinum bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 279 lira. 5,5 kilogramlık Omomatik beyazlar için toz deterjanın fiyatı 250 lira. 30'lu M boy yumurtalar Anadolu Çiftliği marka 107 lira. 830 gramlık domates salçası Vatan marka 34,50. 16'lı tuvalet kağıdı Comfort marka, bunun fiyatı 77 lira. Şok marketlere gelen indirimleri nasıl bulduğunuzu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 500 gramlık Leo marka siyah zeytinin fiyatı 59,50. 650 gramlık beyaz peynir Mis markasına ait, bunun fiyatı 87,50. 500 gramlık süzme beyaz peynir yine Mis markasına ait 52,50. 250 gramlık Ülker tereyağı kase margarinler 23 lira. 400 gramlık Sultan marka dana sucukların fiyatları 120 lira.
350 gramlık kozalak tereyağının fiyatları ise 79,50. 4 litrelik sıvı sabun gül kokulu, bunun fiyatları ise 74,90. 600'lük dev havlu, bunun fiyatları ise 48,75. Yarım kilogramlık derin filiz çayların fiyatları ise 40 lira. 1 litrelik ayçiçek yağı Evin markasına ait 41,50. 500 gramlık tuzlu tereyağı Mis markasına ait 99,50. 1 kilogramlık Anadolu Mutfağı yeşil mercimeğin fiyatı ise 32,50. 2,5 kilogramlık Anadolu Mutfağı'na ait ithal pilavlık pirinç 77,50. Yine Anadolu Mutfağı'ndan 1 kilogramlık pilavlık bulgur 17,50. 500 gramlık kase margarin Besel markasına ait 44 lira. 300 gramlık lezzetli marka dana dönerin fiyatları ise 95 lira. 500 gramlık Kebir marka tereyağının fiyatı 119 lira. 500 gramlık Mis markasına ait kaşar peynirin fiyatı ise 109 lira. 250 gramlık Mis margarinin fiyatları ise 13,50. 250 gramlık tel peyniri yine Mis markasına ait, bunun fiyatı 60 lira. 150 gramlık süt kaymağının fiyatları ise 49 TL. 500 gramlık tam yağlı süzme peynirin fiyatları ise 76,50. Mis markasına ait üçgen peynirler 120 gram 24,50. 4,5 kilogramlık Mintax Matik toz deterjanlar 130 lira. 750 mililitrelik Ebru marka sıvı sabun, bunun fiyatı ise 23,50. Bulaşık makinesi kokusu Mintax markasına ait 21,50. Bulaşık makinesi tableti yine Mintax marka 50'li paket 92,50. 4 litrelik Pril bulaşık sıvısının fiyatları ise 125 TL. 750 mililitrelik Pril bulaşık sıvısının fiyatı ise 50 lira. 550 gramlık Tat markasına ait biber salçasının fiyatı 36,50. 830 gramlık domates salçası Bizim Vatan'a ait, bunun fiyatı 34,50. 1 kilogramlık Anadolu Mutfağı esmer köftelik bulgurun fiyatları ise 17,50. Arkadaşlar, indirim videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.